Merhaba arkadaşlar. Falım Astroloji kanalındasınız. Uzun zaman oldu sizinle görüşmeyeli. Hayat değişim verdi. Son yedi yılın, hatta on yedi yılın yükünü omuzlarımızdan atmak için Şubat'tan beri çabalıyoruz ya, artık son yüklerini de atlıyor hayat. Bende daha büyük değişimler oldu. Yenilikler, hayatın verdiği sürprizler, sürpriz kararlar. Sizde de eminim çok şeyler değişmiştir. Şimdi bir süredir beri yaşadığınız şeylerde sizin veremediğiniz kararı hayat size zorlayarak olsa da verdirme çabasında oldu. Bazen derslerinizi aldınız, bazen almak istemediniz, hala bir umut taşıdınız. Bu sefer karşınızdaki kişiler size o umudunuzu yıktıracak davranışlarda bulundu. Bu arada manzaram çok güzel, o yüzden kameranın açısını değiştirip devam edeceğim size. Böyle bir süreçteyken de hayatınıza yeni başlangıçlar yaptınız ya da yeni başlangıçları zorlayarak da olsa yapmak zorunda kaldınız diyelim. Temelde hani son altı aydır beri kendinizi seçin dediğim noktalar vardı. Bu süreçte her ne kadar ya karşımdaki kişi benim değerimi anlar, beni seviyordur veya benim için bana değer veriyordur dediğiniz konularda olmuyor. İlk önce kendi değerinizi kendinize vermeniz gerektiğini hatırlatıyor bu hayat size. Şimdi ben de çok büyük köklü değişimler oldu. Ben sizden birkaç zaman öncesinde yaşıyorum bazı şeyleri. Bu da demektir ki e, sizin de hayatınızda köklü değişimlere ramak kalmış olması gerekiyor. Ya kararı verip hızlandıracaksınız ya da bu kararın içerisinde yani hala bir şeyleri e, zorlama niyetindeyseniz de bir aya kadar hiç kırılmadığınız kadar kırılıp incinebilirsiniz. O yüzden hayatı sevmenin, hayatın güzelliklerini yaşamanın, Yaradan'ın verdiği şansı yaratılandan almamanın bedeli lazım. Sizin kendiniz için gör, layık görmediğiniz bir şeyi başkaları hiç layık görmez. O yüzden kendinizi sevin. Kendinizi her şeye layık görmeyi ve ben bunları yaşamak istemiyorum dediğiniz ne varsa onları geride bırakmayı öğrenin. Sevmek mi istiyorsunuz? İlk önce kendinizi sevin ve ne kadar sevgi, sevilmeye layık olduğunuzu hatırlayın. Değer görmek mi istiyorsunuz? Kendinize değer vermezseniz başkası değer vermiyor. Şimdi bu uzun bir şey olacak. O yüzden başlangıcı sosyal medyada olsa da devamı YouTube'da olacak.
Ben gözyaşı döktüm mü döktüm ama ben bunlara neden fırsat verdim diye döktüm. Orada aslında ben kendimin değerini neden bilmediğimi sorguladım. Şimdi size de aynısını söylüyorum. Hak verilmiyor, alınıyor. Bu anlamda da sizin de kendi hakkınızı alabilmek için gerçekten buna layık olduğunuzu düşünmekle başlamanız gerekiyor. Şimdi güzelliklerin gelmesi için güzel düşünmek gerekiyoruz, manifestliyoruz diyoruz ya. Hayır, bizim buna layık olduğumuzu, bizim bunu yaparken gerçekten içinde bulunduğumuz durumda buraya sığmadığımızı, kendimize yeni bir hayat kurmamız gerektiğini bilinçle yapmamız gerekiyor. Bu anlamda uzun bir kişisel gelişim <laughs> modu gibi diyebilirsiniz ama ben zaten yaşamadığımı size aktarmadım hiçbir zaman. Bu konuda dürüstlüğümle sizinle zaten bir iletişim kurduk. Biliyorsunuz özel bakımlarda da olacak ve gördüğüm ihtimal ne varsa hepsini onu söylerim. Evet, hiçbir şey yüzde yüz kesin değildir hayatta çünkü insanın zihni de yüzde yüz aynı noktada kalmıyor. Kalmamalı da, değişmelisiniz de. Kendiniz için bir şeyleri yapma, güzellikleri katma noktasında değişime sürekli adapte olmalısınız. Strateji diyoruz ya, strateji yeni gelişen duruma göre kendinize yeni bir yol, yeni bir rota çizmenizdir zaten. Şimdi edebiyatı döktük diyelim. Ekim ayı geliyor ya, yine ara ara konuşacağız. Ben artık sabah yürüyüşlerine başladığım için sizinle daha çok sohbet ederiz ama bu genel bir anlatım olsun size. İlk on beş günü tamamladım ben biliyorsunuz. Şunu gördüm. Ee, genel anlamda o değer bilmediğiniz yerde bir kırılma noktasındasınız. Bugünlerdeki o kırgınlığınız da geçmesi için kararlarınızı kendi canınızı acıyacak da olsa, mesela nedir bu? Ee, bazı yerde ya bu bana işte ben de bu konuda üzülüyorum deseniz de o üzülmeyi göze almalısınız yıkım yaşamamak için. Kabuğunuzu değiştirmelisiniz. Ee, maddiyat konusunu toparlıyoruz hepimiz. Çünkü bir bütçe, kendimizi ona göre bir rota çizdik. Bu kararları disipline alma. Tasarruf diyebilirsiniz buna ama bence e, ihtiyaç belirlemekten bahsediyor. O anlamda e, siz de kendi temel ihtiyaçlarınızı belirleyip ona göre diyoruz ya hani başkaları için yaşamak değil de artık kendiniz için yaşayıp temel ihtiyaçlarınızı belirleme noktasına geliş gözüküyor.
Bu dönem çocuklarla ilgili bağışıklık sistemi, bağışıklık sistemleri diyeceksiniz ki mevsim geçişleri, evet. Hafif atlatacaklar ama şu var, biz eyvah biz niye fark etmedik diyeceğiniz olayları da gün yüzüne çıkaracak. Bu anlamda kendinize dikkat etmenizi, bu dönem sağlığınızla ilgili özellikle sinirsel anlamdaki yorgunluklarınızdan kurtulmayı deneyin derim. Evet, şimdilik çenemin düştüğü bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. En çok kendinizi sevin. Başka türlü çıkış yok çünkü. Görüşmek üzere.